Sevgili takipçilerim, Ayşe'nin mutfağına ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere günün menüsünde ne yemekler yaptım? Öncelikle çorbamız kremalı, sütlü ve bol sebzeli mantar çorbası sevgili arkadaşlar. Bu çorbayı iş yerindeki arkadaşlarımız çok beğeniyor ve çok seviyor. Ayrıca ben de çok sevdiğim için mümkün olduğunca sık sık da yapmaya çalışıyorum. Sizlere de tavsiye ederim. Gerçekten çok ama çok lezzetli bir çorba. Ana yemeğimiz bol kuşbaşı etli patates yemeği. Sevgili takipçilerim, videomu buraya kadar izlediyseniz sizlere şunu söylemek istiyorum. YouTube kanalıma abone olup beni takip alıp da kanalıma destek olursanız çok sevinirim. Destekleriniz benim için altın değerinde. Şimdiden hepinize çok ama çok teşekkür ederim. Bana destek olup videolarımı izleyip yorum yapan tüm arkadaşlarımdan Allah razı olsun. Yemeğimizin de sonrasında gördüğünüz gibi tereyağlı tel şehriyeli pirinç pilavımız var. Biliyorum belki de pirinç pilavını benim videolarımda çok fazla görmeye başladığınız için belki de sıkıldınız ama ben bir iş yerinde çalışıyorum biliyorsunuz ki haliyle en çok neler yeniliyorsa onları yapmaya çalışıyorum ve pirinç pilavımı gerçekten çok sevdikleri için mecburen her iki günde bir mutlaka yapıyorum. Ve maalesef sizlerle de bunu sürekli paylaştığımda sizler sıkılıyorsunuz biliyorum ama ben günün menüsünü paylaşıyorum sizlerle. Dilerseniz siz burada pirinç pilavı yerine başka bir makarna ya da başka bir şey ekleyebilirsiniz. Ama ben yaptığım menüyü sizlerle paylaşmak için paylaşıyorum. Sizleri sıktığım için belki de çok özür dilerim. Yemeğimizin sonrasında acayip lezzetli, acayip güzel, tam bir kış salatası, havuç ve turp salatası yaptım. Kışın bol bol tüketmemiz gerektiğini düşündüğüm bir salatadır. Kendim de çok severim. Özellikle zeytinyağlı olursa çok daha lezzetli olur. Günü tatlıyla sonlandırdım. Kemalpaşa tatlısı yaptım. Ben bugünün menüsüne burada son veriyorum. Sizlere kolay gelsin sevgili takipçilerim. Bizlere de afiyet olsun. Bir sonraki günün menüsünün videosunda görüşmek dileğiyle. Hepinize hoşça kalın.